Merhabalar, Rabia Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün yine size harika bir tatlıyla geldim. Kadayıflı muhallebi yapıyoruz. Öncelikle kadayıfımızı hazırlayacağız. 50 gram tereyağımızı, 2 yemek kaşığı şekerimizi eritiyoruz. Üzerine ben kavrulmuş kadayıf aldım. Siz dilerseniz kavrulmamış da alabilirsiniz. Kadayıflarımı güzelce karıştırıyorum şekerle ve yağla birlikte. Üzerine yarım su bardağı iri kıyılmış fındığımı da karıştıracağım. Ocağın altını kapatacağım. Siz dilerseniz burada kavrulmamış kullanabilirsiniz kadayıfınızı. İyice kavurabilirsiniz. Daha sonra tencereme 1 litre sütümü aldım. 3 yemek kaşığı unumu, 2 yemek kaşığı mısır nişastasını, buğday nişastası da kullanabilirsiniz. 1 su bardağı toz şeker ve 1 adet yumurta sarısı kullanacağım. Önce malzemeleri karıştırıyorum. Yumurta sarısını da ekleyip güzelce karıştırıyorum. Daha sonra ocağın altını açıyorum. Orta ateşte yavaş yavaş pişirmeye başlıyorum. Kaynamaya başladıktan sonra bir 5 dakika daha hiç durmadan karıştırıyorum. Ocağın altını kapatıyorum. 2-3 dakika sonra da vanilyasını ekleyeceğim. Sıvı kremamı ekleyeceğim. Şöyle ilk sıcağı çıktı. Vanilyamı ekliyorum. Kremamı da ekleyip güzelce çırpıcıyla karıştırıyorum. Pürüzsüz kıvamlı harika bir muhallebi oldu. Borcamıma kadayıfımın yarısını ekliyorum. Dibine güzelce yayıyorum. Her yerine eşit gelecek şekilde yaydım. Ve muhallebinin tamamını dökeceğim. Muhallebimizin hepsini döküyoruz. Kaşıkla güzelce düzeltiyoruz. Geri kalan muhallebimizin üzerine kadayıfımızın tamamını ekliyoruz.
Şöyle göstereyim. Kadayıfımı hepsini de döktüm. Biraz oda ısısında bekledikten sonra buzdolabında bir gece bekletiyorum. Tatlım hazır. Bir gece buzdolabında beklettim. Dilimledim, servis yaptım. Şöyle göstereyim sizlere. Muhallebinin kıvamı, tadı o kadar güzel oldu ki çıtır çıtır kadayıfıyla yumuşacık muhallebi. Şöyle size muhallebinin kıvamını da göstereyim. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Yeni tariflerimden haberdar olabilmek için kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.